Merhaba arkadaşlar, Uçkin kanalının farklısında karşınızdayım. Evet, bugün Payday 2 oynuyoruz. Evet, şu skill'leri ben anladım ama onlarla başka bir şey yapıyormuşuz. Yeni çözdüm. Şimdi buraya girecekmişiz. Onu yapmamışım ben. İşte buradan bir şeyleri yapabilirmişiz. Bu ne ki? Bunları falan alabilirmişiz. Bakalım alacak mıyız? 5, bir tane alak. Başka bir şey yok mu? Bomba bomba. Aha. Olmuyor. Tamam, aldık. 23.000 liramız var. Başlayalım bakalım. <laughs> Burayı oynadık. Bu sefer uzunca bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı beklemek gerekiyor yeni şeylerin çıkması için. Şu kalp ne ya? Kalp, ters kalp. Bu bayağı zor herhalde. Aa bak, 2 günlük. Ne yapacakmışız? Görev ne? Bir öğrenelim. Görev bir öğrenelim. 2 günmüş. Başta köpek bu. Aha, C4 yemin ediyorum. Dur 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 dur. Olay var burada, olay. Hangisini alsam acaba? Şunları bir alak teker teker. Ready. Hemen başlayak. Susturucuyu da taktık. Gidelim. Aha. Ne oluyor lan? Of, bu görev bayağı zor olacak gibi. Otobüste yatıyoruz. Kanka çok.
Arkadaşına işlemiyor mermiler herhalde. Buna işlemiyor.
They're bringing in a sniper team by chopper.
Al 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 al. Allah kaçın. İyi kaçtık.
Hold them back. I'm looking for an escape driver as we speak.
Al al, daha çok lazım. Ya at şuraya ya. Daha çok çanta lazım. Hepsini nasıl götüreceğiz? Hepsini şu içeri koysak süper olacak. Kaç tane var daha? Daha var ya. Oo, daha 4 tane daha kaldı. Koruyun beni.
Hey, the pickup car is coming in 2 minutes.
Az koşabilsem yürüyoruz bildiğin.
Just have to find a little
Ha şimdi 4 tane kaldı. Çok zor görev ya hakikaten. O kadar çantayı nasıl götüreceğiz? Polisler de ateş etmeye başladı yavaş yavaş. Of. İyi keşfettik burayı. Aha geldiler yemin ediyorum. Lan ateş ediyorlar.
Thanks.
Tamam, bunu da aldık. İnşallah o içeriden birisi gelmez. Son bir tane. Kaç kaç kaç, yardır yardır yardır. Ölümle.
You have 30 seconds. They're bringing in armored units.
Find some cover.
O daha iki tane daha var. Böyle böyle gidin arkadaşlar genelde. Çok çanta falan varsa çünkü sorun çıkartabilir tekrar. Mesela ben şu an tekrar oraya gitsem sıçtım. %100 sıçtım. Ha, 4 tane almamız da yetiyormuş zaten. Ne o kadar aldıysak ben ne bileyim.
All right, the pickup driver's here. He's on the street behind you.
Ama 4 metre var. Kolay mı acaba? Bilmiyorum ki neyle karşılaşacağımı.
People, get those bags into the truck. We need at least 4 bags.
Şu bomba şeyini de bir deneyelim. Dur bir dakika ya. Deneyelim. Lan öyle değil. Ne işe yaradı bu? Süpermen mi oldum?
Police are pulling back.
Ya bu ne ya? Hiçbir işe yaramıyor bu. Ben açıyorum kapıyı direkt. C4 diğeriydi herhalde. Bu zırh gibi bir şey. Ya da mermi. Bak mermi olabilir. Doğru, mermi ya, mermi. Biraz daha deneyeceğim zaten. Mermi bence. Şarjörü var çünkü orada. Şarjör olabilir onlar. Niye açılmadı lan bu? Şerefsiz ya. Gıcık oldum valla. Ölmediniz değil mi lan? Ses gelmiyor. Aman gelmesin, boşver.
More cops in heavy gear approaching. Show him who's boss.
Oh be. Bir deneyeceğim bir dakika. Tamam, bu mermi herhalde. Tamam, şimdi harcamayak o zaman mermi. Ha, arabaya mı atıyoruz?
Okay, that's one bag down. We need at least 3 more.
Tamam, güzelmiş, kolaymış bir de.
Beautiful. We just need 2 more.
2
At least 2 more bags.
3. Dur abi, 1000 tane para var burada.
Okay, gentlemen. Another bag and Hector's end is covered, and we can get into the real money making. Now we're talking.
3.
That's pure profit right there.
Hepsini alacağım. Aha. Hepsini alacağız da ölmeyek yani. Ölmek de istemeyiz tabii.
Right now you're making me look very smart.
Daha para al. Hepsini. Lan ateş ediyorlar.
Folks, the escape driver's coming in hot. He's gonna need some protection.
Aha.
İmdat. Oh, para bollu.
Escape's here. Get ready. That's eight.
Bir de buradan kaçmak gerekiyor değil mi? Aa, can mal oldu can. Buradan nasıl çıkacağız abi? Dur la. Madem aldık atlama.
Okay, people. I've got an alternate escape chopper coming.
Aha, helikopter geliyor.
He'll be here soon.
Tamam, helikopteri bekleyeceğiz. Gelin. Gel gel gel. Abi mal mıyız? Şuradan atlayak işte. Beyin bedava, vallahi bedava ya. Şuradan atlayak kaçak. Helikopterle alıyorlar bizi. Değerimiz çok.
Let me get the chopper pilot patched in.
Abi beyin bedava, şuradan atlasak aslında. O kadar da yüksek değil ki, atlarız aslında. Aha. Headshot, headshot, headshot. La bu helikopter ne zaman geliyor? Aa, 30 saniye sonra geliyor. Gel gel gel.
Come along now. James! Come along now. James! Come along now.
SWAT var. Hadi. Bu helikopter ne zaman geliyor? Ne bitmez 30 saniyeymiş ya. Geliyor mu? Sesini duyuyor gibi. Tamam, geliyor herhalde. Sesini duyuyor gibi. Helikopter falan geldiği yok ya. Yalan abi, yalan. Şuradan kaçacağız direkt ben.
Aha. Ne oluyor lan? Aha, helikopter <laughs> geliyor valla. Lan. Bizi ateş mi etti o? Bir şey oldu.
Okay, you're headed to the docks now.
Lan ölüyor adam.
This isn't over.
Hey, James, come on.
Aha, yaptık. Yay.
All the coke, nice and secure.
Bir milyon almışızdır oradan.
That was a hell of a risk.
Her attığımız çanta 100.000 lira ediyordu.
Let's get this stuff to the boat so we can get our payday on.
Ne? Bu kadar mı aldık? Ya git işine ya. Hadi 8 level da bari bir skill. Oha çüş. Bu ne lan? Ya git ya. Aa dur. Sonraki güne gelme ya. İstemiyorum ben sonraki günü. Heh. Neyse arkadaşlar, sonraki günde başka bir gün yapacağız.
Okay, you go to the harbor like we planned. Offload the coke from the pickup. You'll need a single Hector's boat in the warehouse to get him to come in.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Once he's there,
Görüşmek üzere.